Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Part 22 dizi hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar 1 milyon olmak istiyorum ama bir türlü olamıyorum. Ama siz bin yaparsınız umarım. Ay bu dolap açık kalmış. Şimdi sabah olmuşuzdur. Ay, bu arada arkadaşlar bu dizi Ecem'in, şöyle bir başlık kurdum. Ecem'in evlatlık öğrendiği gün. Baş. Ay sabah olmuş. Ben pijama almadan uyumuşum. Neyse. Ay okula gideyim. Neyse ben ne giysem?
Gelme gelme gelme, kayarsın.
Şunu giyeyim.
Biraz daha küçük küçük otur küçük.
Şöyle. Bence güzel oldu. Dur bir dakika, bakımını da yapayım. Ay çok güzel. Şöyle. Canım. 5 dakika sonra.
Sessiz ol.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz o zaman. Bakımını yaptım. Ay. Ay ne oluyor ya? Bakımı yaptım. Şimdi çantamı hazırlayayım.
Tamam, kapat.
Aa! Evet. Çantamı hazırlayayım. Ya neden bu çalışmıyor? Hangisini alsam? Şu Kuromi olanı alayım. Kuromi. Bu arada biliyorsunuz değil mi bunun adını? Kuromi bu. Bunun adı. Ya çalışmıyor, delireceğim. Şöyle alayım. Kıracağım bu telefonu. Allah gibi senin gibi bir telefon olmaz olsun. Ya şimdi telefon çalışmıyor. Özür dilerim. Ay şu abim de uyanmadı. Abi uyan. Ne var be? Bir dakika şöyle. Hadi okula gideceğiz. Tamam. Ben hazırım zaten. Şu çantamı alayım.
Hadi gidelim. Gidelim. Ve giderler. Alma bir gel. Oh be, sonunda geldik. Gerçekten yani. Bence de ama bu kadar sinirli olmaya gerek yok yani. Sonuçta geldik bir okul. Hı hı. Sen de ver şunu bana. Bir teşekkür etseydin. Sonuçta düşüyordu yere. Teşekkürler. Ay neyse ben de gireyim artık. Hatta şu gireyim.